Oğlum biraz beklesen lan.
Oğlum sen de bekle lan.
Oğlum biraz bekle.
Oğlum bekle, ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan? Bekle lan.
Oğlum biraz bekle.
Oğlum bekle, ne oldu lan? Oğlum ne oldu lan?
Al bu 4800 yabancı paralar da benim.
4800'ü ikimiz bölüşüyor da sen niye 6000 lirayı cebine indiriyorsun?
İşi ben koydum.
Dümeni de ben tuttum.
Beğenmiyorsan alma lan o zaman gevşek.
Oğlum seni sikerim ha.
Ne diyorsun lan sen top?
Sen ne diyorsun lan amına kodum. Al paranı da sikerim.
Seni sikeceğim oğlum. Onları sikeceğim. Amına koyacağım onları.
Yürü gidek o zaman. Kim kimden yer onun amına koyayım kardeş.
Abi Savaş abiye söylersin. Bizden yana bir sıkıntı yok.
Oğlum bak seninle işimiz yok. Yandaki o gevşeyi yakalarsak sikeceğiz.
Ne oluyor lan burada?
Abi görmedin mi burnumu kanattı?
Ya birinin çocuğuna gelse lan.
Mahallede hırsız gençler bir iş yüzünden birbirlerine düşmüşler. İçlerinden bir tanesi öbürlerine sıktı. Gittik, müdahale ettik.
Sen Nesi abiye de haber ver. Sen de bizim çocuklarla orada ol. Sayıca üstün olan siz olun ki söz sahibi siz olun abi.
Niye sıktın lan çocuğun ayağına? İcap eder mi?
Hayırdır dayı ya, sen de bizden hesap mı soruyorsun? O zaman kırmasaydı burnumu.
Bakın, bu cemaatte sesinizi yükseltmeniz icap etmez. Uzatmayın. Bugün burada öpüşün, barışın.
Kardeşlerim, aranızdaki bu mevzuyu kan davasına dökmenin hiçbir anlamı yok. Arif, o kurbanı getir. Bu kurbanın kanı aranızdaki savaşta akan son kan olsun.
Şimdilik bir şey demiyorum ama sıkacağım ona.
Oğlum yavaş olsana lan. Ne diyorsun lan sen gevşek?
Ne konuştun lan amına koyduğumu top? Vuruldum amına koyun, vuruldum lan.
Ne oldu lan, ne oldu?
Vuruldum amına koyun. Onların amına koyun, bırak vurdular beni.
Neymiş kardeş dünkü mesele?
Abi vallahi iki taraf da birbirine sıkmış. Şimdi kimse kendini göstermiyor ortalıkta.